Evet arkadaşlar, bugün sizlerle rahatlatıcı slime videosu yapıyoruz. Şu an gördüğünüz bu slime videoda beyaz gibi gözükse de aslında yeşil sarı renkte. Hatta birazcık yeşile de gidiyor. Sonra işte şurada bir tane daha yeşil bir slime'ımız var. Bu da yapım aşamasında arkadaşlar. Bunun da rahatlatıcı videolara girmesini istiyorsanız bu videoya 20 like gelsin arkadaşlar. Şu an kameraman annemiz olacak. Anne, bu daha olmadı. Ama arkadaşlar bakarsanız bu da birazcık esniyor, bakın.
Evet.
Şimdi anne tut sen şurayı böyle tut.
Oğlum becerdi işte.
Böyle tut tut böyle.
Tutuyorum aşkım.
Uzaklaştırma. Böyle tut.
Hı, tamam. Tamam. Ay çok güzel ama. Ellerin sağlık Murat.
Arkadaşlar elimize de yapışmıyor. Bunun nasıl yapıldığını da bu videoda göstereceğim. Bakın.
Bir de patlıyor değil mi?
Yani patlıyor. Bir saniye, baloncuk yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar azar azar patlıyor. Daha da baloncuk yapabilirdim. Şimdilik videoyu bitireceğim. Hatta videoyu durduracağım. Size nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir oyun jeli almıştım bizim kırtasiyeden. Bunu kendinizdeki en yakın kırtasiyelerden de bulabilirsiniz zaten. 15 lira. Ama sizin kırtasiyenizde daha da değişik fiyatlarda olabilir. Ya bunu zaten aldığınızda yanında bedava olarak şu kapağında boraks hediye ediyorlar. Şu toz borakslardan. İşte sonra küçük boraksları alıyorsunuz. Toz boraks alıyorsunuz. Bardağın içine döküyorsunuz, tamam mı? Sonra gidiyorsunuz musluk suyundan dolduruyorsunuz şu içtiğimiz sulardan. Sonra karıştırıyorsunuz iyicene. Borakstan artık ne kadar dökmek istiyorsunuz slime'ınızın kıvamına göre. İşte döküyorsunuz, karıştırıyorsunuz. İyice boraks suyu emdiğinde de işte slime'ınızın oyun jelinin üstüne döküyorsunuz. İsterseniz tıraş köpüğü yapıp böyle daha da yumuşak bir hale getirebilirsiniz. Ama ben böyle tercih ettim. İşte bir dahakine tıraş köpüklü yaparım eğer isterseniz. Bu videoyu tamı tamına 50 hatta 100 kişi izlerse, bakın bu videoyu 100 kişi izlerse o zaman tıraş köpüklüsünü yapacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.